Yani altın e, gerçekten şu anda çok e, yüksek bir seviyede. Yani dünya genelinde, sadece Türkiye'de de değil, e, evlenecek olan kişilere Allah yardım etsin. İnşallah e, bizlerin de yardımı olur. Ama şöyle diyeyim, e, vatandaş eskiden işte dört beş çift alıyordu, şimdi bir çift alabiliyor. Bir tane bilezik on bin lira. Yani gerçekten çok bir kuyumcu olarak e, altının bu kadar yükselişine rahatsızız. Vatandaşın alım gücü yok. Ee, evlenecek kişiler bayağı sıkıntı çekiyor. Ee, Allah hepimize yardım etsin diyoruz. İnşallah altın daha da düşer gibi görünüyor. Şimdi altının yükselişinden e, nedeni şu. E, bütün dünya e, Avrupa ülkelerine güveniyordu. İşte para birimine güveniyordu. Dolar, euro, işte sterlin gibi bunlara yatırım yapmak istediler. E şimdi onlara güven kalmadığı için e, dünya genelinde altına daha rağbet çok olduğu için altın bayağı yükseldi. E, böyle de devam edecek diye düşünüyoruz. İnşallah e, dediğimiz şekilde de olmaz. Yani altın biraz daha düşüş olması gerekir, vatandaşın alım gücü olsun. Ve dolar, euro şu an hani e, tabii ki e, eskisi gibi Avrupa ülkelerine güven duymuş olsaydık e, doların sekiz dokuz bin civarında olacağını düşünüyorduk. E, dokuz bin civarında olacağını farz et. Altın da böyle bu kadar altın onsu yükselirse daha da altın yüksek çıkacaktı. E şimdi Avrupa ülkelerine güven kalmadığı için e, dolar euroya da güven kalmadı. Haliyle e, talep altına çok olduğu için yükseliş oldu.
Hayır, nerede kalıyor acaba?